Silivri'ye gitti. Silivri artık sembolik bir yer biliyorsunuz ve orada altı saatlik bir ziyaret yaptı. Genelde haftalık ziyaretleri daha kısa sürüyordu ama bu seferki oldukça uzun sürdü. Çıkışında konuşan Özgür Özel yine bu süreç konusuna odaklandı ve aslında çoğumuzun düşündüğü, pek çok kesimlerin içinden düşünüp dışından söylemediği bir meseleye parmak bastı. Dedi ki İmamoğlu'nun tutuklanması barışa ve kardeşliğe sabotajdır.
Terörsüz Türkiye sürecinde cezaevinden çeşitli örgütlü suçlardan yatanları nasıl çıkaralım? Bu konuşulurken Şişli'de Kürt bir siyasetçiyi belediye meclis listesine koymuşsun, o da almış onu içeriye atmış. E bu çelişki değil mi? E bunun başını da Ekrem İmamoğlu diye nitelendiriyorsun.
Özellikle İ B B davasıyla tutuklanmam terörsüz Türkiye ismiyle başlayan sürece yönelik gerçekleştirilmiş en büyük sabotajdır. Bahçeli'nin Türkiye'nin kaderini belirleyen bu sürece karşı gerçekleştirilmiş en büyük sabotajı gördüğünü ve bunu yapanları anladığını biliyorum.
Türkiye'nin barış, kardeşlik, birliktelik ve zenginleşme umuduna sabotajdır. Aynı fikirdeyim Ekrem Başkan'la.
Ekrem İmamoğlu tutuklanmasını terörsüz Türkiye sürecine sabotaj olarak nitelemişti. Özgür Özel de benzer tespit yaptı. Sabotaj ifadesini kullandı Silivri çıkışında. Bir gece önce ise sürece darbe dedi.
Bu operasyon öyle bir zamanda yapılıyor ki bu milletin barış ve kardeşlik umutlarını darbe vuruyor.
Bahse konu yargı süreçlerinde iddianameler süratle hazırlanmalı, kovuşturma safhaları eksiksiz en kısa sürede tamamlanmalıdır.
M H P lideri Bahçeli'nin ısrarla iddianame yazılsın, yargılamalar başlasın uyarıları dikkat çekerken M H P liderine çok yakın bir isim Selahattin Yılmaz tutuklandı. İmamoğlu başta olmak üzere birçok belediye başkanına yapılan operasyonun kilit ismi Aziz İhsan Aktaş'a suikast planladığı suçlamasıyla.
İddianameyi yaz diyen Devlet Bahçeli'ye hat bildiriyor. Yakın arkadaşı Selahattin Bey'i alıyor, içeriye koyuyor.
M H P lideri Bahçeli Selahattin Yılmaz'a sahip çıkmış ülküdaşım dava arkadaşım demişti. M H P Genel Sekreter Yardımcısı da Selahattin Yılmaz ve Alaaddin Çakıcı ile fotoğrafını paylaştı. Dost Meclisi başlığıyla.
Bir gün siyaset kurumuna, bir gün Devlet Bahçeli'nin partisine ayar veren Aktoroslar çetesi var.
C H P, Selahattin Yılmaz'ın tutuklanması Bahçeli'ye mesaj derken Ekrem İmamoğlu da cezaevinde olmasının terörsüz Türkiye'ye sabotaj olduğunu söylemişti. M H P lideri Bahçeli o tespite ilişkin bir açıklama yapmadı. Ama C H P belediye başkanlarının cezaevinde olduğu sürece terörsüz Türkiye sürecinin yürütülmesinin zor olduğunu söylüyor.
Seçmenimiz de ne diyor? Bunlar size bunu yaparken siz nasıl bunlarla terörsüz Türkiye konuşursunuz diyor. Biz anaları düşünüyoruz, Türkiye'yi düşünüyoruz, Türkiye'nin geleceğini düşünüyoruz diyoruz. Ama aksini söyleyen vatandaş haksız mı kardeşim?
Aksini söyleyen vatandaş da haklı çünkü bu sürece ilişkin bir türlü sadede gelinemedi. Yani vaziyetin neden, nasıl yapılacağı halka izah edilmedi. Bu sürecin komisyonu olan, komisyona kadar olan kısmında üç adam süreci vardı. Bahçeli, Öcalan ve Erdoğan arasındaki bir süreçti bu. Fakat halka bir şey izah edilmeyince halk da şu süreci şüpheyle karşılıyor. Bu şüpheyle karşılamakta da haksız değil. Çünkü kimse halka bir şey izah etmiyor. Neden sorusuna herhangi bir cevap verilmiyor. Halbuki meselenin bir de Suriye boyutu var. Hatırlayın on Mart'ta S D G ile, yani o bölgedeki Y P G'nin de içinde olduğu Kürt güçleriyle Şam arasında bir anlaşma imzalanmıştı. Bu anlaşma gereği Şam'la Kuzey Suriye arasında bir ateşkes var. Bu ateşkes ne zamana kadar var? otuz bir Aralık iki bin yirmi beşe kadar var. Yani biz orada bir sulh tesis etmezsek otuz bir Aralık'a kadar gerçek bir sulh tesis etmezsek iki bin yirmi altı sıcak geçebilir. Aslında bu haliyle meselenin bir de dış politik boyutu var. Ya biz de çocuk değiliz. Birisi bize gelsin anlatsın. Bunlar bizim medya mensubu olarak görebildiklerimiz sadece ama iktidar sahiplerinden veya iktidar medyasından bu yönde bir çaba görmüyoruz. Şimdi